Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, Abdullah Uçmak etiketiyle sosyal medyada yapılan paylaşım sonrası onun ismiyle sosyal medyada tehdit ediliyorum diyerek savcılığa başvurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İbrahim Tatlıses, Abdullah Uçmak etiketiyle sosyal medyada yapılan paylaşım sonrası savcılığa başvurdu. Tatlıses şikayet dilekçesinde Abdullah Uçmak tarafından öldürülmeye çalışıldığım kamuoyunun malumu, onun ismiyle sosyal medyada tehdit ediliyorum dedi. Günaydın'da yer alan habere göre Tatlıses'in şikayetinin ardından olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Savcılık yazının içeriğinde tehdit unsuru oluşturacak bir ifadeye rastlanmadığını belirtti. Videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.